Ona şu yardımı yaptı, bana engel oldu. Şimdi Sertif Başkanı da bu kervana davet etmişler, dahil etmişler. Bugün de o açıklama yapıyor. Bizim payımızdan büyükşehire giden pay şu kadar lira diyor. Abi ben böyle bir hesap duymadım. Bunca yıldır belediyeciyim. Nereden senin payından bana gelen pay? İlçe belediyesinin payından bir pay kesiliyor da büyükşehire mi aktarılıyor başkan? Heh? Öyle bir şey biliyor musun? Heh. Yani ilçe belediyelerine bütçeden bir pay gidiyor ve o payın bir kısmı kesilip büyükşehire mi veriliyor? Öyle bir şey var mı? Ama bugün söylüyor. Delice Belediyesi'nin şu kadar parası kesildi. Büyükşehir'e gitti. O tutar şu kadar ama büyükşehir şu kadar yatırım yapmadı diyor. Ya bunu nasıl söylüyorlar? Eğer kasten söylüyorlarsa hakikaten yakışmıyor. Çünkü belediye başkanı şehrin emindir. Belediye başkanı doğru konuşur. Halkı yanıltmaz. Doğru bilgi verir. Milleti doğru bilgilendirir. Doğru. Siyaset yapacağız diye milletin akliyle alay etmeyin. Biz de çıkar cevabını veririz, mahcup olursunuz. Şu anda Delice'nin en önemli caddesi, Denizciler Caddesi'nde bütün altyapıyı yeniden yapıyoruz. Birçok yerde iş yapıyoruz. Şimdi buradan daha fazla yüklenmeyelim. Yeni başkan fazla yüklenmeyelim, yıpratmayalım. Hadi yakışmaz. Siyasetinde bir adabı vardır değil mi? Hani biz yarın cenazemiz oluyor, yüz yüze bakıyoruz. Aynı tabutun altına omuz veriyoruz. Düğün oluyor, yüz yüze bakıyoruz. Bir nezaketi vardır siyasetin. İnsan siyaset yapmak için her şeyi söylemez. Bir adabı vardır, usulünce yapılır. Ama siz bunu yol etmişsiniz ya. Temiz insanları da bulaştırıyorsunuz, onlara da bulaştırıyorsunuz bu yalan siyaseti. Kendi içinizde de bunu yapıyorsunuz maalesef. Daha dün el üstünde tuttuğunuz, memleketi yönetmek için aday gösterdiğiniz Cumhurbaşkanı adayınızı öyle laflar ediyorsunuz ki insan içine çıkamayacak hale getiriyorsunuz değil mi? Bugün yine içeriden dışarı bir mesaj vardı. O senin için utanç olur diyor. Sen yaptıklarından utanma, Değil mi? Senin yaptıkların nedeniyle partinin genel kurulu iptal olsun, kurultayı iptal olsun. O kurultayın iptali nedeniyle senin yüzünden, senin gibilerin yaptıkları yüzünden o kurultay iptal olsun. Sen de onun sonuçları, hukuki sonuçlarıyla ilgili utanırsınız diye açıklama yap. Ben siyasi tarih boyunca buna benzer bir vaka görmedim. Asıl bunu tarih yazacak ha. Siyasi tarih asıl bunu yazacak. Bugün Strasbourg'da eylem yapıyorlardı. Kim? Firari FETÖ'cüler. Ne diyorlardı? İçeridekilere hürriyet. Strasbourg'da. Niye Strasbourg'da yapıyorlar? Çünkü Avrupa Birliği'nin merkez binalarından bir tanesi orada. Onun önünde eylem yapıyorlar. Ne yapmak için? Türkiye'yi şikayet etmek için. Ne diyorlar Türkiye ile ilgili? Türkiye'de bunların hakkı yeniyor, hukuku yeniyor. Hepsinin de hakkı hukuku yer bugün. Soruları çalıp milletin evlatlarının hakkını yemediler değil mi bunlar? Masum oldukları için yurt dışındalar. Masumsanız niye gelmiyorsunuz buraya? He? Hala niye kriptolarınız bu operasyonları yapmaya devam ediyor?